Bir dönem Survivor'da yarışan isimler arasında yer alan ünlü atlet Nagihan Karadere, Eksen'de yayınlanan Konuşanlar adlı programa katıldı. Fenomen yarışmacının cinsel ilişki itirafı ağızları açık bıraktı. İşte detaylar. Eksen'de yayınlanan ve Hasan Can Kaya'nın sunduğu Konuşanlar programı son bölümünde normal misafirleriyle birlikte Survivor yarışmacılarını da ağırladı. Konuşanların son bölümüne konuk olanlar arasında Survivor yarışmasının akılda kalan isimlerinden biri olan ünlü atlet Nagihan Karadere de vardı. Karadere yaptığı itiraflarla programa damga vurdu. Cinsel ilişki sırlarını anlatan Karadere, eski bir erkek arkadaşının boşanma arifesindeyken "Benim erkekliğim bitti, kalkmıyor benimki, ne olur bir seferlik test edelim" teklifini gel bir çalışalım diyerek kabul ettiğini itiraf etti. Eski erkek arkadaşının sürekli kendisini aradığını anlatan Karadere, yaşadığı her ilişkide uyumu bulamamasının ardından benimle iletişime geçiyor, kapıma geliyordu. Beni istediğini söylüyordu, benimle evlenmek istediğini söylüyordu. Ancak ben kabul etmiyordum ifadelerini kullandı. Karadere, boşandıktan sonra eski erkek arkadaşının bir kez daha kendisine geldiğini ve bu sefer kabul ettiğini söyledi. Sosyal medya kullanıcıları Nagihan Karadere'yi özel hayatıyla ilgili her şeyi anlattığı için eleştirdiler.